Herkese merhabalar. Simurg Astrid'in YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz canlarım. Bu video Mart ayı boyunca Koç, Aslan, Yay isen seni neler bekliyor merak ediyorsan haydi gel bakalım. Kimler için gelecek? Tabii ki de benimle etkileşim içerisinde olan herkes için gelecek. Bunun için ne yapmam gerekiyor diyorsan abone değilsen abone ol. Bildirimleri aç ki ne zaman ne geleceği tabii ki de belli olmuyor. Beğen ya da baş harfini mühürleyebilirsin, burcunu mühürleyebilirsin. Yani benimle aynı enerji, frekansta olmak için bunlardan birini yapman gerekiyor. Ya da videoyu sonuna kadar izle. Hazır mısın? Hazırsan hafta hafta bakacağım. Hem tarotun enerjisi hem duygu kartlarıyla bakalım. Koç, Aslan yayları Mart ayı boyunca neler bekliyor? Tabii ki de dediğim gibi benimle etkileşim halinde olan, alma verme dengesini kuran herkes için gelsin bakalım. Şimdi bu birinci haftamız arkadaşlar. 3 kart seçeceğim. Bu ikinci haftamız olacak. Ama böyle kısa, net, güzel. Çok uzatmadan, yormadan sizlere bakacağız. Evet, şöyle de böyle. Üçüncü haftamız ve dördüncü haftamız. Yeterli gözüküyor mu bilmiyorum. Üçüncü hafta ve dördüncü haftamızda. Ya bu da bizim gündemimiz olsun. Mart ayının gündemi. Tamam. Hadi bakalım. Bir de duygusal olarak bakalım neler olacağız, nelerle karşılaşacaksınız. Koç, Aslan, Yaylar Mart ayı boyunca benimle etkileşim halinde olan herkes için gelsin bakalım. Evet. Bir, ikinci haftam, üçüncü haftam, dördüncü haftam ve Mart ayı boyunca gündemim. Şu gündemi buraya koyalım. Hadi bakalım. Hazır mısın? Ben çok heyecanlıyım. Şu iki dedim. Şuradakini 3, şuradaki de 4. Hazırsan başlıyorum. Oh, oh, oh. Pişman olmalar. Mart'ın ilk haftasında bir pişman olma, bir kendinle özleşme. Bu duygular içerisinde olacaksın. Böyle ilişkilerinde böyle karar veremediğin noktalar var. Bir gelgitlerin var. Özellikle hane içerisinde evliysen sorunlar, problemler seni bekliyor.
Kararsızlıkların, belirsizliklerin ne yapacağını bilemediğin için kendinde bir mesafe, sınır koyma, maddi zorluklar ilk hafta seni bekliyor. Ve bu durumdan dolayı, yani bu kararsızlığın, yaptığın eylemlerden dolayı bir pişmanlık olacak. Yani ilk hafta özellikle ilişki konusunda alacağın kararlarda, yapacağın hamlelerde, yaşayacağın, karma yaratacağın durumlarda ne var? Bir pişman olma var. Evet, pişman oluyorsun. Ben neden böyle yaptım diyorsun. Bir de maddi manevi bir zorlukların olacak. İlk haftamız sıkıntılı. Hane olayları ya da ilişki olaylarında oy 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 bu pişmanlık ikinci hafta alacağım bir haberle düzelecek. Özellikle birisinden bir haber bekliyorsan, pişman olduğunu duymak istiyorsan ya da pişman olduğun bir insana vereceğin haberle biraz böyle kendini toparlayacaksın. Evet, yine bir bencilliğin olacak. Şey diyorsun, Simurg pişman olsun dediğin bir insan varsa özellikle ikinci haftamızın arkadaşlar bunu doya doya yaşayacaksınız ikinci haftada. Böyle geceleri uyuyamayabilirsiniz, haberler bekleyebilirsiniz. O beklediğiniz haberlerle duygusallaşabilirsiniz. Bir kendinize sükunet, sessizlik içerisinde bulabilirsiniz. Biraz siz ilk haftanın yorgunluğunu ikinci haftada atacak gibisiniz arkadaşlar. Yani ilk hafta ne kadar zorluk yaşarsanız yaşayın bir pişmanlığınız olacak. Hatta geceleri ikinci haftada uyuyamadığınız olacak ama daha sonra alacağınız haberlerle biraz duygusal olsa da biraz kendi kabuğunuzda olacaksınız ikinci haftamızda. Üçüncü haftamızda bakalım. Oo, oy. Biraz duygusal olarak yorgun. Yani şey var sanki böyle Mart ayı içerisinde yaşadığınız ya da yaşattığınız olaylarda bir pişmanlıklar, bir sessizlikler, yorgunluk varken üçüncü haftada duygusal adımlar, duygusal olaylar ve eylemler. Yani sen kabuğuna çekildin ya kuzum. Özellikle ilişki konusunda, bakın maddiyattan daha çok ilişki konularında. Üçüncü haftada o beklediğiniz hamleler, beklediğiniz duygusallıklar, beklediğiniz haberler, beklediğiniz olaylarla karşılaşacaksınız. Özellikle su grubu birisi var mı hayatınızda? Acayip bir derecede su grubu ya da anaç ya da duygusal bir kadın ya da adam var. Özellikle su grubu.
Bunlardan böyle eylemler, hareketler göreceksiniz. Ama üzerinize bir yorgunluğunuzu atamıyorsunuz. Yani bu ilk haftanın verdiği yorgunluğu bir türlü atamıyorsunuz. Ne kadar size böyle güzel eylemler gelse de duygusal olarak böyle bir tatminsizlik var. Yani bu sizi yoruyor. Duygusal anlamda yorucu geçeceğini düşünüyorsunuz. Oy oy oy. Bakın, adalet, ilahi adalet. Mahkemelerinizde haber varsa, bu mahkemeleriniz varsa bir kez uzayacak. Bilginiz olsun. Bir bekleyiş, bir bekleme, bir vicdan sorgulama, bir adaletle bekleme durumlarınız varsa ya da beklediğiniz bir şeyler, bu zamana kadar beklediğiniz bir şeyler varsa mahkeme konularında iyi geçecek, olumlu olacak. Ama bir mahkemeniz varsa bunun bir süreci var. Daha bitmemiş, uzayabilir. İçinizde vicdansal sorgulamalar yapacaksınız. Ve Mart'ın son haftasında hanenizde, ilişkinizde, hayatınızda bir huzur, bir mutluluk gelecek. Yani şöyle söyleyeyim, ilk hafta pişmanlıkla, ikinci hafta biraz kendi kabuğunuza çekilmekle, üçüncü hafta böyle bir depresyon, bir yorgunluk varken Mart'ın son haftasında bir huzur, bir mutluluk olacak. Bunu söyleyeyim. Özellikle de arkadaşlar kararsız kalmayın. İlişkilerinizde kararsızlıklar sizin ilişkilerinize ket vuracak. Biraz sorunlar, problemler, hatta pişmanlıklar da yaşayabilirsiniz ya da pişman olan insanlar da olabilir. Su grubu etkisi çok fazla görüyorum. Burç olarak su grubu artık direkt burç olarak terazi grubu çıkmış. Bak terazi de var. Su grubu ve terazi burcu çıkmış. Bir de balık. Su grubundan balık, su grubu özellikle balık, terazi hayatınızda olabilir. Ve arkadaşlar hadi Simurg böyle birisi yoksa geçmişten böyle duygusal bir birlikteliğiniz olan bir insanla da bir takım olaylar yaşayacaksınız. Kendi ilişkinize göre alın arkadaşlar. Daha çok ilişki çıktı biliyor musunuz? Para o bu değil. Bir de mahkemeniz varsa güzel sonuçlanacak. Onu söyleyeyim. Ya da devletten beklediğiniz bir haber var mı? O da iyi sonuçlanacak. Hatta alacağınız bu devletten beklediğiniz belki atama, belki kadro. Hadi bir de biraz da buradan vuralım ya. Hep ilişki, hep ilişki demeyelim değil mi? Ya da işte Bir ne bileyim bankadan para çekmek, kamuyla ilgili alacağınız haberlerle size Mart'ın son haftasında böyle mutluluk, huzur gelecek gibi gözüküyor. Özellikle bir partnerinizi bekliyorsanız Aslan Koç Yaylar bu üçüncü hafta, yani Mart'ın üçüncü haftasında size duygusal birisi olarak gelecek. Yani illa su grubu demeyelim, bu su grubu çıkıyor ama duygusal, size karşı duyguları olan ya da böyle bir platoniniz var. Adım görmek istiyorsanız ondan da adım göreceksiniz. Yani daha çok böyle geçmişin pişmanlıkları, biraz kendini toparlama süreci, işte beklediğiniz duygusal adımlar, beklediğiniz haberler ki son haftada mutluluğunuzu bulacaksınız. Peki Mart'ın öz gündemi ne? Yalanlar. Birçok yalan açığa çıkacak ve bu yalanlarla siz maddi manevi yorgunluğa düşeceksiniz. Eğer siz yalan söylüyorsanız arkadaşlar, bilin ki ilahi adalet sizi vuracak. Yani dürüst olan kazanacak. İlişkinizde, hayatınızda eğer dürüstseniz kazanırsınız ama değilseniz kaybedeceksiniz. Ve şuranın gündeminde evet size bir depresyon hali gözüktüğünü, ama bunun birçok sizin aldığınız karar ve eylemlerden olduğunu söylüyor. Biraz şifalandıralım ya. Bana Koç, Aslan, Yaylar ulaşın. Gerçekten yani sıkıntılı bir Mart'ınız var sizin. Bir de şifa kartımız olsun. Bakalım şifamız ne olacak? Ne olmalı diyorum. Denge. Lütfen alma verme dengesini kurun. Yani öfkeyle hiçbir şey yapmayın. Kendinizi dengeleyin. Hayatınızı dengeleyin. Size denge lazım. Yani birden yükselip birden alçalmayın. Hayatınızda boğulmayın. Bir denge. Sakin olun. Çünkü gündeminiz ağır. Size huzur, mutluluk için kendi sağlığınızı, dengenizi korumanız gerekiyor. Ay, kötüleri evrene yollayalım. İnşallah bu kötü enerjileri bunu izlerken sizden çıktığını hayal edelim. Pozitif olan dengeyi şifalandıralım ki az hasarla atlatın. Çünkü sizi gerçekten Mart ayında bayağı bir zorluk bekliyor. Ha, dürüst olan her zaman kazanır ama değilsen vay haline diyorum. Dengede kal, mutlu ol.